Merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle Tolstoy'un meşhur İnsan Ne İle Yaşar romanından bir alıntı paylaşmak isterim. Pahom sürekli daha fazla kazanmaya ve zengin olmaya çalışan bir çiftçidir. Bir gün daha verimli topraklara sahip olmak için bozkırların yaşadığı topraklara gider. Adeta insanın bütün bir ömrünü ifade eden bir günlük bir yarışa çıkar. Bozkırların reisi Pahom'a gözünün gördüğü her yeri bir şartla alabileceğini söyler. Şartı şudur. Pahom bir noktadan almak istediği toprağı küçük çukurlar kazarak işaretleyecektir. Ancak akşama kadar istediği genişlikte araziyi kazarak başladığı noktaya gelmek zorundadır. Yarış sabah güneşin doğuşuyla başlar ve batışıyla da biter. Pahom güneşin doğuşuyla hoşuna giden merayı büyük bir hızla işaretlemeye başlar. Yolun yarısı geçmiştir ki güzel bir meraya daha rastlar. Orayı da görür, çok hoşuna gider. Burayı da arazimin içine katarsam iyi olur, verimli bir alan diye düşünür. Sağa sola koşuşturmalar içerisinde o güzel bahçeleri, bağları gördükçe sürekli alma isteği artar. Sürekli genişleme ihtiyacı duyar. Güneşin batmasına az kalmıştır. Ayakları yara bere içindedir, çok yorulmuştur ama ne olursa olsun başladığı yere güneş batmadan yetişmelidir. Hırs gözünü bürümüştür, hızını artırır, var gücüyle koşar. Alkışlar içinde güneş batmadan başladığı yere yetişir. Ne var ki o yorgunlukla yığılır kalır. Yanındaki uşağı seslenir ama cevap alamaz. Ağzından kan gelmiş ve ölmüştür efendi Pahom. Yarışın başladığı ve bittiği noktaya hemen olduğu yere gömülür uşağı tarafından. Ve burada ibret verici o son sözü söyler bize Tolstoy. Onun ihtiyaç duyduğu 3 arşın kadar bir topraktı. Evet değerli dostlar, öykünün özeti bu. Tabii her yaştan herkesin okuması gereken bir öykü. Belki tekrar ömür boyu okunması gereken bir öykü. Belki de açgözlülük ettiğimiz anlarda zihnimizde kendini belli etmesi gereken bir öykü.
Sanki bizleri anlatıyor değil mi dostlar bu öykü? Hayatımıza daha fazlasını katmak için çabalarken hayatımızdan ömür dakikalarımız giderek azalıyor. Koşuşturmalar içerisinde hayattan keyif alamıyoruz. Hayatın güzelliklerini ıskalayabiliyoruz. Sanırım burada biraz artık durup düşünmeli, biraz yavaşlamalı, biraz tefekkür etmeli değil mi değerli dostlar? Sizler ne dersiniz, ne düşünürsünüz? Yorumlarınızı da bekliyorum efendim. Hoşça kalın.